Ve Seçil Erzan aylar sonra bugün bir kez daha ama başka bir dolandırıcılık davası nedeniyle hakim karşısındaydı. O davada yakın arkadaşının eşi tarafından darp edildiğini öne sürdü. Üzerimde sigara söndürdüler, bardak fırlattılar dedi. İnsanlar denizde kum, Seçil'de para diye düşünüyorlardı diye de ekledi.
Şiddete uğradığını ileri sürdü, üzerimde sigara söndürdüler, yüzüme bardak fırlattılar dedi. Yüksek karlı özel fon vaadiyle aralarında Arda Turan, Fernando Muslera ve Emre Belözoğlu gibi isimlerin de olduğu birçok kişiyi dolandırdığı iddia edilen banka müdürü Seçil Erzan uzun bir aradan sonra bir kez daha mahkemedeydi.
Şöyle.
Moci bir kuruş para almadı.
Erzan bu kez Moci dediği yakın arkadaşının eşi Mojtaba Hakani ve Süleyman Aslan'ın müşteki sanık olduğu davada sanıktı. İkisi de çok sık şubeye gelirdi. Mojtaba şubeye baklavalar falan da getirirdi dedi. Onun aracılığıyla Süleyman Aslan'dan istediği parayı aldığını ama 3 milyon dolar fazla ödese de imzaladığı senetleri geri alamadığını öne sürdü. Mojtaba Hakani için ona borcum yok diyen Seçil Erzan şiddete uğradığını iddia etti. Odaya kilitlendim, üzerimde sigara söndürüldü, yüzüme bardak fırlatıldı dedi. Erzan, bu insanlar denizde kum, Seçil'de para diye düşünüyorlardı. Ne yaparsan yap, bu parayı bul, bize getir diyorlardı diye ekledi.